Arkadaşlar merhaba, ben Nergis Akar. Küçük bir videoyla her zamanki gibi sizle oluyorum. Bugün sahnemde ne giydim? Evet, merak edenler için hemen gösteriyorum. <laughs> Burada sürpriz arkadaşlar. Yani neyin sürprizi? Saçlarımı bugün böyle arkadaşlar açtım. Böyle dalgalı yaptım. Görüyorsunuz ki en sevdiğim saç modeli. Şöyle görüyorsunuz. Aslında saçlarımı sardım. Fırsat buldum, sardım bu sefer. Ya tabii daha böyle detaylı arkadaşlar, detaylı bir şey yapamadım tabii gene ama elimden geldiğince hani böyle bunları yapabildim. Şöyle görüyorsunuz saçlarım şu şekilde. Hep biliyorsunuz ense topuzu ile gidiyorum işlerime. O yüzden arkadaşlar bugün böyle değişik olsun dedim. Saçlarım da farklı olsun dedim. İşte burada böyle bir yüzük var. Hepinizi çok seviyorum. Videolarımı takip etmeyi unutmayın. Evet, burada şöyle bir tane şöyle toka takmıştım saçlarıma. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Elimde de zaten böyle her zamanki makyaj çantam var. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarla görüşeceğiz. Hoşçakalın.